Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinden, Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinden daha merhaba. Bugün pazar sohbetinde bir ilk Fedon'u transfer ettik. Programı Fedon sunacak. Umarım keyifleriniz iyidir. İki hafta ara vereceğiz demiştik ama onu bir şekilde ayarlamaya çalışacaktım ve ayarlamayı başardım. Apar topar gelip hemen şu geçtiğimiz haftanın olaylarını bir toparlayalım dedim. Böylelikle bir hafta arayla kurtarmış olduk pazar sohbetini. Sevgili Bertan Seven'e her zaman olduğu gibi teşekkürler. Ee, Pixopak'tan Gürkan, sevgili Gürkan'a da buradan geçmiş olsun demek istiyorum. Ee, ufak bir operasyon geçirmiş kendisi. Ee, kanalını takip edenler fark etmiştir. Ee, çok çok geçmiş olsun. Çok çok öpüyorum onu da. Ee, umarım en kısa sürede daha sağlıklı günlerde buluşuruz. Onu da söylemiş olayım. Birkaç gündür merak ettiğim bir konuydu. Ee, sevgili Gül'le konuştum e, Gürkan'ın durumunu. Ee, takipteyiz. Onu da söyleyeyim. Geçtiğimiz haftanın, haftaların <laughs> olaylarına şöyle birlikte bir göz atacağız. Ee, bir önceki videoda biraz ses problemi olmuş ama bunda olmaz umarım. Yani bir karışıklık oldu gidiyor. Toparlayacağız. Ee, hafta içi canlı yayınımız da olur diye düşünüyorum. Arayı kapamak açısından. Ee, biz haberlerimize başlayalım. Karayip Korsanları'nın yeni filminde serinin eski bazı oyuncuları da yer alacakmış. Orlando Bloom bu grubu tekrar bir araya getirmek istediğini söylemiş. Hayırlısı diyelim. Superman biliyorsunuz yakında vizyona girecek. Açılış hafta sonu gişe hasılatında doksan beş ila yüz yirmi beş milyon dolar arası bir gelir elde etmesi bekleniyormuş. Diyeceksiniz ki e, vizyona girmemiş bir film için nasıl bir gelir beklentisi oluyor böyle? E, biletler ön satışa çıktı biliyorsunuz Superman'la ilgili. E, dolayısıyla da oradan bir öngörü sağlanıyor. Bütçesi de iki yüz yirmi beş milyon dolardı Superman'in. E, Superman filmleri arasında potansiyel olarak en yüksek açılış hasılatının olması bekleniyor. Aynı zamanda James Gunn, John Williams'ın tema müziğinin de, o efsane Superman tema müziğinin de filmde kullanılacağını doğrulamış. Damson Idris'e Marvel teklif ederse yeni Black Panther rolünü oynayıp oynamayacağı sorulmuş. Kendisi de evet diye cevaplamış. Bunu da bir köşeye koyalım. Yarın öbür gün karşımıza çıkarsa şaşırmayız.
Netflix'te Mindhunter diye bir dizi vardı. Çok iyi bir diziydi ama e, devam sezonları çekilmedi. Şu anda üç adet iki saatlik film olarak geri dönmesi planlanıyormuş. E, henüz net bir bilgi yok, onaylanmış bir haber yok. Ancak öyle bir şey olursa çok güzel olur tabii ki. Dan Trachtenberg de bir sonraki Predator filminde Naru'yu geri getireceğini söylemiş. Bunun e, Predator Badlands'ın performansına bağlı olacağını söylemiş. E, zaten e, bunun işaretleri e, Netflix'te yayınlanan Predator Killer of Killers'ta e, bize verilmişti biraz. E, onu da eğer izlemediyseniz izleyin, eğer Predator Alien evrenine e, aşinaysanız ve hoşlanıyorsanız. E, çok iyiydi. Ben izledim. Killer of Killers, yani katillerin katili, Yautja, yani Predatörlerin ırkının içindeki en seçkin ve ölümcül avcıyı tanımlamak için kullanılan bir e, ünvan. Kendilerinin daha önce Alien avlamışlıkları var. Killer of Killers iki bin yirmi beş yapımı bir yetişkin çizgi filmi, bir anime. Dan Trachtenberg liderliğinde çekilen bir anime film bu. Viking, Japon, feodal dönemi ve İkinci Dünya Savaşı gibi farklı dönemlerde geçen üç kısa Predator av hikayesinden oluşuyor ve artı on sekiz sahneleri olan, bayağı böyle sert sahneleri olan bir yetişkin animasyonu. Film Predator evrenine daha derin tarihsel bir katman ekliyor. Finaldeki sürpriziyle gelecek filmler için yeni bağlantılar ve devam senaryolarına da açık kapı bırakmış. E, Trachtenberg'in yeni yapımı Predator Badlands'te Kasım iki bin yirmi beşte vizyona girecek biliyorsunuz ve bu antoloji dünyasından alıntılar olacak çünkü filmin, yani bu animasyon filminin sonunda e, bize gösterilenler e, bu yolda bir ilerleme olacağına dair e, bir ipucu veriyor. Filmin bu tarlalardaki crop circles denilen şekillerle ilgili bakış açısını çok sevdim. Filmin bir yerinde göreceksiniz izlemediyseniz. Bir noktada da görülen Rafael Andolini bin yedi yüz on beş isimli tabanca önceki filmlerden Prey ve Predator ikiye referans veriyor. Güzel bir ayrıntı olmuş bu da. Animalere bayılan biri değilim biliyorsunuz, böyle çılgın gibi takip etmiyorum. Ancak animasyon stiline, çekim tekniğine bayıldım doğrusu. Predator ve Alien evreninin yeniden ayaklanması, her zaman söylüyorum burada, beni çok mutlu ediyor. Alien Predator belli ki gelecek, söylentiler bu yönde. Ayrıca bir başka haberde Alien, benim çok sevdiğim ve duygusal olarak bağlandığım Alien Romulus'un devam filminin çekimlerine de bu sonbaharda başlanacağına dair haberler iyice yoğun şekilde gelmeye başladı. Bunlar güzel haberler.
Predator Alien olaylarını böylece paketlemiş olalım. Killers of Killers'ı aman işte animasyonmuş falan diye bakmayın. Bayağı ciddi film gibi. Yani fırsat bulursanız izleyin. İzleyenler zaten eminim hoşlarına gitmiştir. M. Night Shyamalan'ın her defasında pılını pırtını toplayıp Hindistan'a geri döneceğini söylediğimiz Shyamalan yine hep direklerden dönüp şimdi de Remain isimli yeni bir film yapıyor demiştik. Bu filmin çekimleri başlamış. Doğaüstü unsurlar barındıran romantik gerilim türünde bir film olacakmış. on sekiz Haziran'da çarşamba günü geçtiğimiz Rhode Island'ın Warren kasabasında sete girmiş. Tom Cruise'un önemli unutulmaz gençlik filmlerinden Days of Thunder'ın da ikinci bölümü resmi olarak yapım aşamasındaymış. Göreceğiz bakalım yani bu Top Gun çok güzel döndü. Bir devam filmi olarak böyle kırk yıl sonra. E bir kırk yıl sonra da işte Days of Thunder nasıl dönecek göreceğiz bakalım yani. Onun dışında da birçok hayran e, D C U'da Wonder Woman rolünde Adria Arjona'yı görmek istediğini söylüyormuş. Kendisini Andor'dan yakinen tanıyoruz. Ben de diyorum ki neden olmasın. yirmi sekiz yıl sonra filmi de gösterime girdi. Tabii burada olmadığım için basın gösterimine gidemedim. Aksi gibi de çok iyi skorlarla geldi. Rotten Tomatoes'ta yüzde yüzle falan girmişti. O sonra düşecektir tabii ama e, genel olarak herkes çok beğenmiş. Bir fırsat bulursam bu hafta içinde ben de izlemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olmuş film ama gelen yorumlar da yani izleyenler herkesin çok hoşuna gitmiş. Bakalım. Hans Zimmer de Dune Messiah'nın müziklerini bestelemek, bestelemek için geri döneceğini doğrulamış. Zaten iyi bir film olacaktır. Müzikleri de Hans Zimmer'e döndüğüne göre yine akacaktır. Az önce Denis'le konuştum. Bir yol bulduk ve bir orta yol bulduk ve yola çıktık diye bir e, paylaşımda bulunmuş Hans Zimmer. Hayırlısı. James Gunn da The Batman ikinin iptal edildiğini söylene, söyleyenlere kızmış ki bana da kızmış. <laughs> Ben de öyle demiştim çünkü. İptal edilmedi. Sadece senaryomuz yok. Babacım zaten yani senaryoyu yazamıyorsunuz ki. Matt yavaş çalışıyor. Bırakın zamanını alsın. Bırakın işini yapsın. Tanrım insanlar çok acımasız. Bırakın işini yapsın dostum demiş. Ya kardeşim insanlar acımasız da iki filmin arası beş altı yıl oluyor. Ondan sonra sıkıntı oldu sıkıntı. Burada geri dönüyoruz. Ne izlemiştik biz, ne olmuştu bilmem ne. Ya onlar o projenin içinde yoğruldukları için her şeyi tabii hakimler. E, normal sinema izleyicisi için öyle değil ki. Ben hiç hatırlamıyorum şimdi Batman'de ne olmuştu ilk. Yani. Neyse.
Ee, Masters of the Universe He-Man çekiliyor biliyorsunuz. Nicholas Galitsine'ın ilk kez göründüğü görseller yayınlandı. Hemen paylaşıyorum. Görseller hiç fena gözükmüyor. İnşallah güzel bir e, He-Man filmi olur. İlk film çok böyle, yani hiç çok fazla e, çizgi filme sadık kalmamıştı görsel olarak da, ama tabii çok heyecanla izlemiştik o zaman da. Dolph Lundgren, Dolph Lundgren'in oynadığı. E, şimdi e, bakacağız bakalım bu nasıl olacak ama yani görseller gayet iyi gözüküyor. beş Haziran iki bin yirmi altıda yaklaşık bir yıl sonra sinemalarda olacak. Büyük usta Gary Oldman da Kral Charles tarafından Şövalye ve Sir unvanıyla onurlandırılmış. Artık kendisine Sir Gary Oldman diyeceğiz. Öyle anacağız. Öyle demezsek ayıp olacak çünkü. Ha, hafta içinde gelen ilginç haberlerden bir başkası da Spaceballs filmiyle ilgiliydi. Spaceballs biliyorsunuz özellikle Star Wars evrenini tiye alan bir komedi filmiydi. O dönemin e, işte Plane, Airplane serisi gibi falan böyle çok komik Top Secret falan gibi komik serileri vardı. Ona benzer bir seriydi ve Star Wars evreni tiye alıyordu. Yıllar sonra artık kaç sene geçti? kırk sene mi? elli sene mi? Ee, o kadar olmamıştır tabii de Spaceballs iki çekiliyor. <laughs> iki bin yirmi yedi yılında da sinemalarda gösterime girecekmiş. İlginç bir haber. Mel Brooks filmde yoğurt rolünü yeniden canlandıracak. Ee, Lewis Pullman da babası Bill Pullman'la birlikte Spaceballs iki filminde rol alacaktı ki babası Bill Pullman orada işte Spaceballs filminde Han Solo'ya benzer bir karakteri canlandırıyordu. Dalga geçiyorlardı. Yani <laughs> bakalım nasıl olacak. Yani ilk film çok ses getirmişti. Çok komikti çünkü. Ee, görelim bakalım. İlginç, bu kadar sene sonra tekrar bir devam filmine gidilmesi enteresan bir karar olmuş. Ee, Star Trek, Star Trek Strange New Worlds'te beşinci sezonuyla sona erecekmiş. Paramount Plus Strange New Worlds'un beşinci ve son sezonuyla yenilendiğini resmi olarak duyurmuş. Ancak beşinci sezon sadece altı bölümden oluşacakmış. Tadında bırakacaklarsa ben okeyim ki öyle gözüküyor. Çok uzatmanın rolü yok, e, yeri yok. E, artık hani toparlayıp güzel bir şeyler gördük Star Trek Strange New Worlds ile ilgili, toparlayıp kapatacaklar belli ki.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Ve geliyoruz Star Wars haberlerimize. Temuera Morrison, Dave Filoni ve Jon Favreau'nun Boba Fett için planları olduğunu ima etmiş. Dave ve Jon aslında Celebration'la karşılaştım onlarla demiş ve ben hey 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 Boba Fett'i hatırlıyor musunuz dedim diyor. Onlar da şey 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 bilmem şey falan demişler bu da. Fazla bir şey söylemek istemediler. Birkaç fısıltı vardı. E, konuyu orada bıraktılar demiş. Ama e, Boba Fett'in yani Boba Fett için planları olduğu fikrini Temuera Morrison bu konuşmadan hey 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 şey şey şeyden nasıl çıkardı <laughs> onu bilmiyorum yani. Ee, biraz ilginç olmuş. Yine Temuera Morrison da canlı e, bir versiyonda Rex rolünü oynamak istediğini söylüyor. Rex olabilir miyim ve onun kaskını takabilir miyim? Lütfen böyle olsun falan demiş. Yani hayırlısı, seviyoruz kendisini ama işte o da ekmeğini mi arıyor, ne yapıyor? O bayağı bozulmuştu. Ee, Mandalorian'ın son sezonuna çağrılmadığı için. Göreceğiz bakalım. Shawn Levy'nin Star Wars Starfighter filmiyle Ryan Gosling'in başrolde olacağı filmle ilgili de detaylar geliyor. Bu detayları okuyunca benim tadım tuzum kaçtı yani. Tadım tuzum kaçtı. Ryan Gosling'in canlandırdığı karakter genç yeğenini kötü niyetli takipçilerden koruyacakmış. Yani Star Wars de, e, tamam yani Star Wars'un böyle side story'leri falan olabilir ama yani sinema filmleri daha destansı, e, böyle epik vari, en azından o şeyi kaybetmiş olsa da bu aralar filmler olur. Şimdi bu ne abi, yani yeğenini kötü niyetli takipçiler, okey. Mia Goth e, filmdeki kötü karakterlerden birini canlandıracağına dair haberler geldi hafta içinde. Film dokuzuncu bölümden yaklaşık beş yıl sonra geçecekmiş. Zaman aralığı da öyle işte yamuk yumuk. E, sequel triloji karakterlerinden bazıları göre geri dönebilir. Finn dönsün mesela. Nasıl fikir? Finn. <laughs> yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi yedide de vizyona girecekmiş. Yani, yani bilmiyorum artık ya. Yani yoruyor bazı şeyler. Yani bu kadar şey içinden böyle bir konumu bulduk. Ryan Gosling'i kastediyoruz. Mia Goth'u kastediyoruz. Filme e, rol veriyoruz ve bulduğumuz konu bu mu? Yeğenini kötülerden kaçıran adamın hikayesi mi yani? Yani neyse, bunu canlı yayında falan konuşuruz tekrar. Kathleen Kennedy de Lucasfilm'in, yani Kathleen Kennedy gidecek diyenlere de duyuralım buradan. <laughs> Kathleen Kennedy, Lucasfilm'in Star Wars'un ellinci yıl dönümü kutlamalarının nasıl olacağı konusunda şu anda halihazırda görüşmelerde bulunduğunu, inanılmaz olacağını, Celebration iki bin yirmi yedinin ellinci yıl dönümüne denk gelmesi nedeniyle Los Angeles'ta yapılacağı duyurulmuştu, hatırlayacaksınız. Çok ama çok büyük bir etkinlik yapılması planlanıyormuş. Onu da göreceğiz bakalım. Yani Star Wars yani... Lan Star Wars diye işte çıktık yola ama yani nereye gidiyoruz bilmiyorum ya. Şimdi Starfighter'la ilgili gelen haberler falan bayağı bir tadımı tuzumu bak bir ter bastı yani hemen. Neyse. Efendim bu haftalık bu kadar. Yine de size bir pazar sohbeti yetiştirmiş olmanın Bay Fedon olarak e, mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. E, Bertan Seven'e buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu haberleri derlememde yardımcı olduğu için asıl büyük yük onda. E, onu da söylemiş olayım. E, çok fazla ilgilenemiyorum kendisiyle de o yüzden. E, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lidio'nun sunduğu pazar sohbeti bu hafta da burada bitiyor. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.